Hayırlı akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Mustafa.
Mustafa Bey, bir Kasım seçimleri var önümüzde. Şu anda tabloyu nasıl görüyorsunuz?
Gayet güzel. AK Parti
Yani A K P şu anda, A K P'sini anladığım kadarıyla A K P şu anda bir Kasım seçimlerinden tek başına iktidara gidecek mi? Yoksa bir koalisyon hükümeti mi görülüyor?
Tabii ki de tek başına iktidara geçecek. Tabii tabii tabii. tabii.
Peki buna şöyle bir soruyla tekrar sormak istiyorum. yedi Haziran seçimlerinde vatandaşlarımızın gönül kırgınlığının sebebi neydi?
Gönül kırgınlığı yoktu. Sadece ihanet vardı.
Peki bu ihanetin sebebi ne? Vatandaş ne eksik gördü de başka partilere yöneldi?
Vatandaş eksik görmedi. Vatandaş hep aynı e, şekilde oyunu verdi. Fakat e, Doğu ve Güneydoğu'nun birçok ili e, yapılan yatırımlara rağmen ihanetini gösterip birçok ilindeki bazı e, kesimler
Bir de alt kadrosu. A K P'nin alt kadrosu çok yanlış bir çalışma izlenim içinde. Onlar hep ceplerini istiyorlar. Kendilerine istiyorlar. Ee, üst kadro işte e, gerçekten dürüst çalışıyor ama alt kadrosu seçimlerini çok yanlış yapıyorlar. Ee, sadece bir yer yiyen o Özal zamanında da vardı. Ee, Süleyman Demirel zamanında da vardı o kadro. Zaten onlara baktığın zaman hep aynı ailelere, aynı kişilere mahsup insanlar.
Peki yani alt tavanı diyorsun, vatandaşlar gördüğü için ona göre değerlendirme yapıyor.
Yerel, yerel yönetimler olsun, e, ilçe başkanlıkları, ilçe teşkilatları olsun. Ya bunlar e, çok yanlış izlenimler veriyorlar. Halkla birebir e, şey yapacağına ne yapıyorlar? İşte belirli yerlerde e, lüks, belirli belirlenmiş yerlerde toplantılarını kendi aralarında yapıyorlar. E,
Bir de size bir de size bir soru daha yönelteceğim. Ee, şu andaki İslam coğrafyasının durumunu nasıl görüyorsunuz? Sizce İslam dünyasında Türkiye lider bir ülke olabilir mi?
Türkiye İslam dünyasına zaten geçmiş tarihimizde zaten yapmıştır ama şimdiki yöneticiler, yönetimler de ben onu görmüyorum.
tabii ki de e, önder olarak diğer ülkelere önder olarak önderlik yapabilir. Fakat şöyle bir şey var dünya coğrafyasında e, hegemonya denilen güç belli kesimlerde var. Atıyorum kimde var? Rusya'da var. Atıyorum kimde var? A B D'de var. Atıyorum kimde var? Çin'de var. Bunlar zaten yükünü almış. Bunlar şu andaki dünyada Rabbil Alemin Allah'ın da ayet-i kerimesinde buyuruyor. Biz gücü aranızda döndürüp dururuz. E, şu andaki durumda da İslam coğrafyası orta kesim bir durumda. Ha, Türkiye burada e, etken mi? seksen milyon nüfusla pek bir etken olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü güç olarak da pek o kadar güçlü bir ülkede değiliz. E, baktığın zaman bizim neyimiz var ki? Hava savunma sistemlerimiz mi var? Bugün ne kadar ne yaparsak yapalım O kadar mükemmel bir ordumuz da olsa bizi şımartıyorlar. on milyon e, o dünyanın ilk onu arasındayız. Fakat bizim ordumuz e, sadece karasal olsun, düzenli bir ordu. Fakat e, gök ya şimdi şöyle de bir şey var yani. İstiklal göklerdedir kelimesi bence doğru bir kelimedir. Hava sistemleri, uçaklarımız, hiçbir şeyimiz yok.
Peki o zaman bir şey bir, bir soru burada yönelteceğim.
Evet buyurun.
İsrail iki milyon nüfusu olmasına rağmen bugün dünyanın her türlü alanda birinci sınıfta.
Tabii tabii hegemonya işte, güç bu kardeşim. Allah onları bu dünyada sadece şuna şey yapmıştır. İstediklerini vereceğim diye Allah onlara söz vermiştir.
Şimdi şuradan şu çıkıyor. seksen milyon Türkiye, seksen milyon Türkiye bir şey yapamıyorsa iki milyon İsrail neden yapabiliyor?
Bir şey söyleyebilirim. Şimdi bir şey söyleyebilirim. İsrail'de hiç siz yolsuzluk diye bir şey duydunuz mu?
Şimdi onların da belki kendi iç dünyalarında vardır ama baktığın zaman o zaman şöyle değerlendirelim.
Yok, hiç duydunuz mu? Şimdi hiçbir İsrail vatandaşının, İsrail devletinin hainlik yaptığını
Bak duydum duydum desem mesela sana şöyle bir örnek vereceğim. Bugün bütün e, marka baktıklarında başında İsrailler var ve bütün halkın e, ekonomik olarak anlamda bütün eline geçiren onlar ve halkın sömürüyor.
doğru.
Bu sefer bu adaletsizlik olmuyor mu? Haksızlık olmuyor mu?
Şimdi adaletsizlik oluyor da e, bizim peki buna karşı çalışmamız ne?
İşte sıkıntı burada. Müslümanlar ne yapması gerekiyor?
Şimdi işte Müslümanların uyanması gerekiyor. Müslümanların gerçek e, iman, dilden değil de kalpten inanmaları gerekiyor. E, uyanmaları gerekiyor. Allah bu insanları, Türk milletini, özellikle Türk milletini Allah uyandırmayı nasip etsin.
İnşallah amenna diyoruz.
Çünkü bir şey daha söyleyeyim.
Allah inş.
Çünkü Türk milleti gerçekten dualı bir millettir. Ama biz yıkılmayız. Her zaman dimdik dururuz ama çok sıkıntılardan atlatırlar bizi.
Evet, çok sıkıntılar çektik. Doğru
Res
Bugün
söylüyorsunuz.
Resulullah'ın hadisi var biliyorsunuz.
Son bir kez abimize yöneltelim.
bugün e, Türkiye coğrafyasına baktığımız zaman, dünya coğrafyasına baktığımız zaman Türkiye'nin yerini görebiliyoruz. Ha, bu seksen milyondan bu dünyaya hükmetmek tabii ki de e, zor benim görüşüm. Ha diyorsun İsrail yapabiliyor. Ben şimdi İsrail yanlısı haşa, Allah etmesin. Ben Müslüman bir insanım. Ee, Muhammed ümmetiyiz elhamdülillah.
Hem
Fakat şöyle bir şey var yani. Şimdi kalkıp da e, Türkiye zayıf bir şekliyle, ha şu son on yıl hariç, yeni daha Türkiye, bugün ben yurt dışına gidiyorum, İtalya'ya gidiyorum, Fransa'ya gidiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni tanımayan birçok insanla karşılaştım. Fakat kalkıp da bugün
Osmanlı yedi yüz sene.
bugün kalkıp da
Osmanlı'da yedi yüz sene. Osmanlı'da yedi yüz sene tanıttık.
bugün hay, bugün kalkıp da yani Türkiye şu on senede Birçok eş benzeri ülkeler var. on senede büyük çağlar bayağı bir Venezuela gibi bir ülkede var.
Çin gibi.
Tabii onlar da atama yapmışlardı fakat bizim eee, daha bir on beş yirmi sene aynı bu sistemde, bu güçte Türk milleti şu anda çok güzel bir şey yapıyor. Tek partiliye duruma ve iyi bir parti. Sayın Cumhurbaşkanımız da olsun. Gerçekten on numara bir.
Tam, çok teşekkür ediyoruz.
Yani iktidar, iktidar da çok güzel.
Biz
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı
Fakat, fakat
de teşekkür ederiz. İyi
akşamlar hepinize.
sabır.
akşamlar kardeşim.
Sağ olun kardeşlerim.
Vallahu ma sabir.
Allah
Allah
Hayırlı akşamlar.
yardımcınız olsun.
sabredenlerle beraberdir.
Amin inşallah.
Allah sabredenlerle beraberdir. Her zaman şunu diyorum ben. Sabredecek Türk milleti ve aynı bu şekilde de devam edecek.
İnşallah. İnşallah.